Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet e, arkadaşlar kusura bakmayın, dışarıdaydım. Yeni geldim. Şu an hemen e, sabah zaten aslında ki durumdan çok farklı bir durum yok. Sadece senaryo erken gerçekleşiyor. E, bir de şunu açıklamak istiyorum. Mesela şuya adam şey yazmış ya, işte piyasa düşüyor, senin derdin token vesaire. Bir, sen bu token'ın ne olduğunu inceledin mi? İki, sen bu videonun dün gece saatlerinde çekildiğini şurada gördün mü mesela? Merak ediyorum canım kardeşim. yirmi otuz sekiz diyor yani. Neyse ya, o hani bazen insanların zekasından ciddi derecede şüphe ediyorum. Ee, yani yeni geldim, bu video dün akşamdan çekilip yayınlanan bir videoydu. O kadar. Şu an hemen güncel bir analiz yapmak istiyorum. Ee, akşam canlı yayında gene daha detaylı konuşuruz durumu. Telegram grubundan oldukça duyurmaya, yardımcı olmaya çalıştım dışarıda olmama rağmen arkadaşlar. Şimdi güncel ya, ya baksana şuna ya. Yani yirmi kaç yirmi dokuza iğne attı, fırladı oradan ya. yirmi dokuzdan bir tepki geldi. Ya şöyle arkadaşlar, şimdi bakın, özellikle E M A Ribbon'ın üst noktası şu an kırk üç bin bantlarında seyrediyor. Akşamki canlı yayında daha detaylı konuşuruz. Şu an böyle güncel hızlı bir e, şey yapmak istedim, bilgilendirmek istedim. Günlük bazdan bakarsak E M A Ribbon'ın zaten altındayız. Dead Cross gerçekleşti. Haftalık bazdan bakarsak da yani E M A Ribbon'ın tam böyle altına iğneyi attığı, oradan tepki aldı. Şu an bakalım haftalık bazda hala R S I'da şu kaçtayız artık, R S I'da da ellinin altına indik haftalık bazda. Umarım bu haftayı böyle kapatmaz. Bu haftayı böyle R S I'da ellinin altında falan kapatırsa bayağı bize artık daha sıkıntılı bir sürecin beklediğini söyleyebiliriz. Zaten sabahki videoda durumu anlattım. Ee, yani nakite geçmek isteyenler, ben mesela buralarda geçmediysem, buralarda nakite geçmediysem buradan ben geçmem abi. Sen geçmek istiyorsan geç. Senin bileceğin iş. Kimse sana geç geçme demez. Ama buralardan, buralardan nakite geçmediysem, özellikle mesela söyledim ya, orta vadeli pozisyonlarım duruyor şuralarda. Batsak da duruyor yani. Henüz nakite şey yapmadık. En azından gelir kırk iki bin kırk üç bini zorlarsa, ki şu an için kırk bin sağlam bir direnç Bitcoin'de.
Yani kırk bin bandı hem psikolojik bir direnç artık. kırk iki bin yani şu an destekler, buradaki destekler takır takır kırıldı ama dirençler aynı şekilde takır takır kırılmaz. Günlük bazda yani R S I yirmi üçlere indi. dört saatlik R S I yirmi dörtlerde. Bir yerlerden tepki gelmesi gerekiyor. Ya umarım artık bu otuza attığı iğneden sonra tepkisini almış olur. Şu anda da güncel otuz yedi bin bandında. Ee, şöyle kısaca bir detaylandırmak, bilgi vermek istedim. Akşam yine detaylı olarak canlı yayında konuşuruz arkadaşlar. Büyük ihtimal akşamki canlı yayının saatini de Telegram'dan duyururum ben size. Müsaitim yani akşam biraz da uzun tutabiliriz canlı yayını. Daha detaylı konuşur. Hatta tek tek soru cevap bile yapabiliriz. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Güncel durum bu yani. kırk binde bir direnç var. Ya kırk bine gelip oradan tepki yiyebilir. Ya o kadar çok direnç var ki şu an anlatamam. Yani burada o kadar çok destek vardı aynı şekilde. otuz sekiz bin bandı, kırk bin bandı, kırk iki bin bandı hepsi destekli. Hepsini paldır küldür alta doğru çok rahat kırdı ama dirençler bakalım paldır küldür yukarı doğru kıracak mı? Ya otuz binden güzel bir tepki geldi yirmi dokuz bin bandından. Altcoin'lere hiç girmiyorum. Yani baksana şöyle en çok ya yüzde kırk dört, yüzde kırk üç, yüzde kırk, yüzde kırk. Ya bu nedir ya? Evet. Hiç yani. Hiç hiç. Akşam gene canlı yayında altcoin'leri detaylı inceleriz ama şu an altcoin'leri zaten tek tek incelemenin hiçbir mantığı yok ya. Yani yükselişte olan hiçbir altcoin yok. Matic ne yapmış ya? Matic. Yani yüzde yüz kar bırakmış. Dipten yakalayan için. Dipten tabii yakalayabildiysin. Ee, akşamki canlı yayında detaylı konuşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla. Son olarak dur bir de Dominas. Evet, Dominas artık beklediğim tepkiyi vermiş. Hay, helal olsun Dominas. E M A Ribbon'ın üst noktasına atmış Dominas grafiği. Ee, işte Dominas'tan böyle bir tepki bekliyordum kaç zamandır ama bu tepkiyi bu şekilde beklemiyordum. Yani buradayken değildi bu tepki. Bu tepki buradayken değildi yani çok net söyleyeyim. Günlük bazda oversold bölgeden kurtu almış kendini, dört saatlikte kurtarmış. Dominas grafiğinde de beklenilen tepki gelmiş. Ee, altcoin'lerde bir tepkinin gelmesi gerekiyor artık. Senaryo görüyorsun yüzde otuz, yüzde kırk yani. Umarım dün yukarıdan dün alım yapanlar yoktur ya. Umarım yoktur. Çok kötü. E, akşam canlı yayında daha detaylı konuşuruz. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın arkadaşlar.